Diyeceksiniz. Bugün P K K silah bırakıp ülkeyi terk edecek yönünde bilgiler e, verilmekte. Neler hissediyorsunuz bu P K K'nın e, ülkeyi terk etmesi konusunda? Sizin de acınız var zaten. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. İyi bir şey aslında. Çok güzel bir karar. Ee, yani e, şu şekilde. Bu kararın olması çok güzel bir şey. Benim kardeşim şehit oldu bu yolda. Dilerim inşallah kimse şehit olmaz bundan sonra. Yeğenlerim yetim kaldı. Ee, bilmiyorum, ateş düştüğü yeri yakar.
Şu an beş yıl oldu.
Beş yıl eksikliğini tabii hissediyoruz.
Eksikliğini hissediyorsunuzdur mutlaka.
Ama devletimiz, milletimiz sağ olsun yardım etti gene. Bir sıkıntımız yok bundan.
Ne yardımlarda bulundu devlet?
Maddi, manevi ne olursa olsun yardımda bulundu.
E, okula isim de verildi.
Okulda şehidimizin ismini verildi.
Çocuklar nasıl derslerinde?
Dersleri çok başarılı, çok iyi. Birisi üçe gidiyor şu an. Birisi de ikinci sınıf.
Yani Türkiye gündemine bir de e, şehitten ziyade maddi durumu olmadıktan e, gelmiştiniz. Yani şu an artık her şey iyi.
Her şey iyi, çok iyi. Bir sıkıntımız yok. Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden.
Son ne söyleyeceksiniz?
Barış iyi, çok güzel bir adım yapıldı. Çok güzel bir şey aslında. İstiyoruz inşallah devamı gelir. Kimse şehit olmasın. Yüzlerce, binlerce şehit oldu. Bundan sonra olmasın. Anneler, anneler ağlamasın, babalar, yeğenlerim, kimse yetim kalmasın.
Ne söyleyeceksiniz? Türkiye ilini tek tek gezip barış süreciyle ilgili e, fikir alıp veriyorlar.
İyi bir şey aslında, milleti bilinçlendirsinler. Bugüne kadar bir sürü kan döküldü. Çözüm değil, barışın olması daha iyi. Yani şehit olmasın, anneler, babalar, çocuklar yetim kalmasın. İstemiyoruz böyle bir şeyin olmasını.
Derslerin nasıl?
İyi.
En çok sevdiğin ders hangisi?
Türkçe.
Türkçe. Neler öğreniyorsunuz okulda?
Ders.
Ne öğretiyorlar? Şiir falan hiç ezberlemiş misin?
Şiir, şarkı.
Şarkı. Hangi şarkı? He?
Her şeyi söylüyorum.
Hangisi? Sesli söyle, biraz sesli söyle.
Çanakkale şarkı, şiiri öğretiyorlar.
Ezberlemiş misin?
Evet.
Birazını bize söyler misin? Söyle.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Biraz sesli söyle.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Bu kadar. Babanı özledin mi?
Evet.
Okulun ismini ne koydular?
Şeytan başkası Maksu.
Senin derslerin nasıl? Sana ne şiir öğrettiler?
Ben şiiri öğrettiler, tek şarkı, şiir e, e, biliyorum.
Hangi şarkıyı?
Bir, bunu. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak hey. Olur mu hiç üç kulak? Dön de aynaya bak hey.
Son olarak istediğiniz bir şey var mı? Devletten. Oyuncak, bisiklet, bilgisayar, bebek. Bir şey istiyor musunuz? Başbakandan bir şey istiyor musunuz? Söyle.
Bilgisayar istiyorum.
Ha?
Bilgisayar.
Söyle. Söylese Sayın Başbakanım sizden bilgisayar istiyorum. Söyle.
Sayın Başbakanım, sen, sizden bilgisayar istiyorum.
Sen ne istiyorsun?
Ben de aynı.
Ne?
Bilgisayar.
Bilgisayar istiyorsun, sen de istiyorsun. Söyle.
Hiç kimsenin öl ölme, ölmeni istemiyorum. Çocuklar babasız, annesiz istem, kalmanı istemiyorum.
روح العب الليلة غد. Dediğin gibi bir on saniyelik şey
Muhti.
ولا تجي هني تدزي العجية تلعبين يقطعون.
Hadi çekme.